Eczacılık mesleğine küçük yaşlardan itibaren ilgi duydum ve bu merak beni ilaç sektöründe görev yapmaya kadar taşıdı. Sağlık sektörünü diğer sektörlerden ayıran en önemli özelliklerden birisi, çok farklı alanlara odaklı paydaşların katkılarıyla ve sürdürülebilir işbirlikleriyle yarattığı değeri büyütebilmesidir. İlaç sektörünün temel değeri, artmaya devam eden nüfusa ve değişen yaşam koşullarına uygun hasta odaklı çözümleri erişime sunmasıdır. Kanser ve nadir hastalıklar gibi özel tedavi alanlarında inovasyonun gelişimi sayesinde kitlesel çözümlerden kişiselleştirilmiş çözümlere doğru heyecan verici bir geçiş yolculuğundayız. Sağlık alanındaki teknolojik yenilikler, insanların kendi sağlıklarını izlemelerine ve sağlık bakımlarının yönetiminde aktif katılımcı olarak rol almalarına izin veriyor. Dolayısıyla bu dönüşümün hasta deneyimini daha üst seviyelere taşıyacağına inanıyoruz.